Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Stardew Valley oynamaya devam ediyoruz. Bu üçüncü bölümümüz olacak. Arkadaşlar iki gündür video atmıyordum. Şimdi benim <laughs> yüzüme bakıp bu kim lan falan diye, o, diyor olabilirsiniz. Yani bir saç sakal tıraşı oldum. Hatta sakalımı az önce kestim. Normalde sakalım duruyordu. Editini yapabilirsem buralara bir yere koyarım. Bayağı bir psikopata benziyordum. Videoyu çekerken öyle görünmek istemediğimden kesip öyle kayda girdim. Şimdi oynamaya devam edebiliriz bence oyunu. Bir haftadır oynamıyoruz. Ne yaptık ne ettik hiç aklımda değil. Bakalım. Şimdi paraya bakıyorum. Paramız gayet yerinde. Daha yedinci günde falan olmamız lazım. Yok, altıncı günümüzdeymişiz. O güne göre gayet iyi bir paramız var. Ekinlerimizi topladık. Görevlere de birazdan bakacağım. Tarla da genişlemiş iyice. Görevlerimizde ne vardı? Talimatlarda bütün insanlarla tanışamamıştık. İki kişiyi bir türlü bulamadım. Onlar nerede? Hiç ha- haberim yok. E, kümes inşa ettirme görevi geldi. Kümes için bayağı bir oduna ve paraya ihtiyacımız var. Bunun için hem odun hem de para kasmamız lazım. Ne diyorsun? Deneyim kazandıkça kazanç elde etmek için, hayatını kolaylaştırmak için yeni nesne tarifleri bulacaksın. Ha tamam. Ha, zaten biz geçen bölümü kapatmadan önce korkuluk ve gübre tarifini almıştık. Onları yaparız. Şimdi bugün biz gidelim abi. Ağaç keselim biraz. Meşe palamudu tohumu düştü. Aa, bayağı bir ağaç kesmemiz lazım. Yanlış değilsem kaç taneydi ya? üç yüz tane falan mı istiyordu odun? Kü- kümes yaptırmak için. Ya Robin'e yaptıracağız arkadaşlar. Köye ilk geldiğimizde beni ka- bizi karşılayan kadın vardı ya. O kadın marangoz. Kümesi o inşa edecek. Kadın hem bizden para istiyor hem de odunları da istiyor. Anasını satayım. O zaman niye para veriyorum ben sana? Kendim de yapardım o kadar odunu toplasam. Kaç tane odunumuz var? otuz altı tane oldu bile. Bir de sandıkta da var bayağı. Enerjimizin belli bir kısmını burada harcayabiliriz. Enerji şurada görüyorsunuz zaten. Artık anlamışsınızdır abi, bir zahmet. C K üçü hala aranızda anlamayanlar var. on dört bölüm on beş bölüm çektim. Hala yorumlar geliyor. Abi ben bu oyunu bir türlü <laughs> öğrenemedim. on beş bölüm boyunca nasıl öğrenemezsin abi oyunu? Stardew Valley ama şey yani o kadar karmaşık bir oyun olmadığından zannediyorum ki anlamışsınızdır şimdiye kadar. Zaten çoğunuz. O arkadan niye öyle garip garip sesler geldi? Tabii çiftliğin bu tarafları ıssız ya. Ondan olabilir. Şuraları da iyice temizleyeyim ben. Bu oraktı galiba değil mi? Yok şu an elimizde. Yok, tırpan. Tırpanı kullanırken enerjiye harcamıyoruz. O güzel bir mevzu. Şunu da kes. Şunu da kes. Tabii ağaçları orakla, orak diyorum hala, tırpanla kesemiyoruz. Burada bir tane fidan çıkmış. Onu keselim abi. Tarlayı bu tarafa doğru genişleteceğim için burayı kullanmamız lazım. Bir odunumuz yüz tane olsun, bırakacağım ağaç kesmeyi. Aa, oğlum garip garip sesler geliyor ha. Siz duyuyor musunuz? İnşallah kayda geliyordur. Wow, wow diye sesler.
Şurayı da temizleyelim. Buradaki ağaçları da alacağım. Yere bir şey düşmüş, envanter dolu diyor. Ya bu ağaç tohumu çok önemli değil. Baltayı al eline canım. Ya acaba diyorum hazır paramız da varken bir gidip birkaç tane daha mı tohum alsam? Yani çiftliği iyice genişletmek istiyorum. Allah'tan yağmur da yağıyor. Tarlayı e, tek tek sulamak zorunda değiliz. Dur şu sandığı ilk önce açayım tabii. Gereksizleri koyayım. Kaç tane odunumuz oldu toplamda? Toplamda yüz yetmiş iki tane. Tamam, yeterli abi. Gidelim. Ee, altın olarak da, yani para olarak da dört bin para istiyordu Robin bizden kümesi inşa ettirmek için. Öyle hatırlıyorum. Yanlış da olabilir. Daha az veya çok da olabilir. Ben gideyim bir markete. Açılmış mıdır? Saat on açılmıştır. Yağmur yağdığından köyde kimse yok. Selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba, evet. Alışveriş yapacağım bro ben senden. Şöyle bir yirmi tane havuç tohumu alayım. Hatta yanlışlıkla fazla aldım. otuz tane olsun o zaman. otuz tane aldık abi. Bir de hazır oltamız da yanımızdayken bir, bir balık tutmaya gidelim. Arkadaşlar geçen ben bir video izliyordum. Stardew Valley videosu başka bir kanaldan. Oradaki adam ee, balıkçılıkla ilgili bazı şeyler anlatıyordu. Orada ben ilk kez gördüğüm bir şeyi sizinle de paylaşmak istiyorum. Ee, bizim bize balık tutmayı öğreten balıkçı var ya. Onun kulübesinde oltalar satılıyormuş. Bayağı iyi oltalar falan varmış ve büyük balıkları çok kolay yakalayabiliyormuşuz. Ona bir bakmak istiyorum ben. Balıkçı dayımız, Derbeder abimiz, selamünaleyküm. Bak burada. Dalyan çift kişilik yatak. Sen ne alaka lan? Balıkçısın oğlum, yatak niye satıyorsun ki? Küçük akvaryum. Aa, akvaryum yerleştirebiliyor muyuz balıklarımızı falan? Güzel olabilir ha. E burada o videoda gösterilen güzel oltalardan yok abi. Bir talim oltası var. Bizimkisi zaten bambu oltası. Onun üst leveli. Onda bayağı pahalı oltalar vardı. Acaba balıkçılık levelimiz yüksek olmadığı için mi? Neyse, gelmişken balık tutalım. O iyi oltalardan almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü balıkçılıktan bayağı güzel bir para geliyor. Aha. Bu ne lan? Yosun mu tuttun gerçekten? Heyecanlandım bir an. Balık tutmayı özlemişim. Oyunu da baya, oyunu bayağıdır oynamıyorum. Oyunun tatlı, garip bir şi-, şirin bir havası var ya arkadaşlar. Bazen kendini özletmiyor değil. Bak bıyıklarımız da yerinde. Yağmur altında tek başımıza <laughs> balık tutuyoruz abi. <laughs> Daha ne kadar yıkık olabiliriz merak ediyorum. Şu balığı kaçırmadan şöyle tatlı tatlı. Zorlama kendini yavrum. Tamam, yakalandın. Aa, çırpınıyor balık. Hadi hadi bebeğim. O bayağı uğraştırıyor. İnşallah büyük bir balıktır. Heh, tamam. Ne gel? üç santimlik hamsi mi bizi bu kadar uğraştırdı?
Allah'ım ya Rabbim. Ah. Yine mi yosun tuttuk? Bugün galiba şanslı günümüzde değiliz. <laughs> üç santimlik hamsi ve iki tane yosun tuttuk abi. <laughs> Bu yosunları çöpe atacağım. Gerçi yosunlar yenebiliyor. Yeriz olmadı. Şöyle. Yavaştan çözdüm balık tutmayı bence ya. Şş, sakin ol. Bak bu da üç santimlik hamsi çıkarsa çıldırırım ama. Lan sakin ol, tam yakalayacağım. Aha. Hadi güzel bir balık. yirmi üç santimlik ringa balığı. Olur, güzel, beğendim. Lan oltayı nereye atıyorsun manyak herif? Adamın kulübesine atıyor ya. Yorum. Aa, balık tutarken de enerji harcıyormuşuz. Bayağı yoruldu bizim adam. Bakayım. İyi bir balık daha tutup gideriz. Ben balık tutarken enerji harcadığımızı bilmiyordum. Bu ilginç bir bilgi oldu benim için. Ama bu balığı bayağı rahat tuttuk. Çok güzel. Ne geldi? otuz altı santimlik balık geldi. Güzel. Ve bayağı kaliteliymiş. Altındaki e, sarı yıldızı görüyorsunuz. Sen kimsin lan? Sebastian. Eğer şanslıysan bu yağmurlu havada kurbağa görebilirsin. Öyle mi? Sırf diyalog olsun diye mi böyle dediler, yoksa oyunda kurbağalar var mı? Ben daha önce hiç görmedim. Bu ünlem niye? Sıçan sorunu. Halk evini incele diyor. Abi o zaman ben yarın inceleyeyim ya. Enerjimiz kalmadı. Enerjimiz kalmadı. Orada başımıza bir şey gelirse enerjisiz babalara gelmeyelim yok yere. Ben eve gideyim uyuyayım. Ertesi sabah bakarız oraya. Halk evinde garip garip şeyler görmüştük. Böyle elma şeklindeki küçük sıçanlara benzeyen yaratıklar görmüştük. Onlara bir bakmamız lazım gerçekten. Şimdi burayı açalım. Şunların hepsini satacağım ya. Yosunu bile satacağım. Yosuna ne kadar para kazanırız bilmiyorum ama. Deniz sarağını da koy. Abi enerjimiz hiç yok. Dur bir. Ben o yosunları geri alayım. Lan. Yosunları alamıyorum. Anasını satayım. Dur o zaman sandıktaki yiyeceklerden bazılarını yiyeyim. Birazcık enerji gelsin bize. Ye canım. Şu aldığımız tohumları ekelim en azından. Boşuna beklemeyelim. Çapa. Shift'e basınca şöyle tek tek ayarlayabiliyoruz nereye yapacağımızı. Güzel. otuz tane. Bu havuç tohumlarının yani ilk çektiğimizde renklerinin mor olması ilginç ya. Hiç havuç tohumu gibi değil.
Mor lahana olur ya, onun tohumuymuş gibi gözüküyor. Yaklaş canım. Şöyle ekelim. Tarla yavaştan büyüdü ha, şakasız. Çapayı tekrar al. Şurada, şuradan genişletelim biraz da. Hep oradan yürümeyelim. Hatta bak şöyle gel. Bakayım. Aa, enerji yine yerleri gördü. Uyuyakalacağız ya birazdan. Lanet olsun. Ucu ucuna yetmeyecek mi? Hepsini ekmek istiyorum ben. Bir tane daha yemek yememiz lazım arkadaşlar. Enerji sıfırlanınca bayılıyor çünkü karakter, öyle biliyorum. Omlet varmış. Bunu biz çöpten <laughs> bulmuştuk. Çöpten bulduğumuz omleti yiyelim. Hatta baya birkaç gün önce bulmuştuk. Bir de hem çöpten buluyoruz hem de baya bayatlamış olması lazım. Ama oyunda e, uğraştırmamış. Eyvallah, teşekkür ederiz yapımcıya. Böyle yemekler bozulmuyor. O konuda rahatız. Okey. Yağmur yağdığı için otomatik sulanmış kabul ediliyor. Şimdi uyuyabiliriz. Omlet yalnız bayağı iyi enerji veriyormuş. Oo bak, seviye atladık balıkçılıkta. Acaba şimdi yeni oltalar geldi mi? Deniz tarağından elli, balıkçılıktan yüz on iki, okey. Yosunların tanesini yirmi gold veriyorlarmış, okey. Kaç dakika oldu? Kayıttayız değil mi biz? Kayıttayız. on dakika olmuş. Bahar mevsimin yedinci günü. Oh, horoz sesi de. Lan anana. Biz oğlum korkuluk yapmayı unuttuk. İki tane tohumumuzu yemişler ya. E, yemin ederim yeni ektiklerimizden yeselerdi o kadar koymazdı. Bunlar büyüyordu. Lanet olsun, ben gidiyorum. Envanteri aç. Nesne oluşturma. Korkuluk için bir kömür, elli odun, yirmi lif. Okey. Lifleri al. Odunları al. Kömürleri de al. Anasını satayım ya. Ah, yaptık hemen. Şimdi fazlalıkları tekrar koyalım. Burada yani eşya yapmak çok zor değil arkadaşlar. Oyunun güzel taraflarından biri bu. Ben bunlardan birini sökmek istesem nasıl söküyordum? Şunu çıkartmak istiyorum dayı. Tırpanlamayı çıkartmak istiyorum. Ya ben burayı çıkartmak istediğimde neyle yapıyorum? Ha, kazmayla vurduğumuzda kaldırıyormuşuz. Tam ortaya koymak istiyorum çünkü. Böyle bütün etki alanını kullansın. Tamam. Şimdi halk evine gidebiliriz. Ha, level atladık. Onun için o görevi yerine getirmiş sayıldık. Şimdi halk evine gidiyoruz. Sabahın erken saatlere. Halk evine gittikten sonra balıkçıya tekrar gideceğim. Acaba oltalar geldi mi? Böyle son model <laughs> iki bin yirmi iki model bir olta almak istiyorum. Halk evi burasıydı. Çeşmesi falan da var abi. Halk evi bu kadar harap haldeyken çeşmesinde nasıl su akıyor? İlginç. Normalde terk edilmiş yerlerin çeşmesi durur. Geldik. Buranın ürkütücü bir havası var. Çocuklar buraya kendi oyun alanlarını kurmuşlar. Çadır falan. Bu kadar korkunç bir yerde küçük yaştaki çocuklar nasıl oyun oynuyor bilmiyorum bile. İnceleyelim bakalım ne var ne yok.
Burası sanırsam kalorifer odası. Kazan odası diyorlar daha doğrusu. Okey. Burası bu ne lan? Kasabanın parasının konulduğu hazine odası mı diye. Yok, hazine odası değil. Kasa yani. Kasa koymuşlar bayağı büyük. Burada ilanlar var. Tamam. Burada akvaryum varmış. Kırılmış. Burada şömine. Bunları alabiliyor muyuz? Yok. Ha, şurada parlak bir şey gördüm. Bir saniye oraya gitmeden. Burada bir şey bulacak mıyız? Bunları kırabiliyor muyuz? Odunla vursam. Baltayla daha doğrusu. Odunla vursam diyorum. <laughs> Kutuyu dövüyorum değil mi? Şuraya bakalım. Aa bak yine orada yaratıklardan biri. Bu ne abi? Bizim Nötron'un <laughs> yazdığı şey gibi. <laughs> Tanrıların diliyle yazılmış bir şey. Okey, bunu anlamıyoruz. Bu odunları alabiliyor muyuz? Yok. Ne yapacağız biz bununla? Görevi tamamladık mı mesela? Tamamlamışız, gitmiş. Daha görülecek bir şey yok sanırsam. Burasının ne odası olduğunu anlayamadım. Banyoya benziyor. Fayans döşemişler. Okey, inceledik en azından. Bakalım oyunun senaryosu bizi nelere götürecek. Saat de dokuz buçuk olmuş. Günlerden ne? Pazar. Bunda ünlem var. Elimde pek Joja Cola kalmadı. Birisi getirebilirse çok makbule geçer. Penny. Hmm. Penny kimdi lan? Görevi kabul et. Joja Cola. Joja şimdi dur. Haritayı açayım. Şurada Joja Mart var. Şuradan gidersek oraya ulaşabiliyoruz değil mi? Buradan aşağıya gideceğim. Böyle. Okey. Giderken çöpleri de karıştırayım. Joja Market'ten Joja Cola alabiliyoruz arkadaşlar. Lan velet ne yapıyorsun? Selam. Aleyküm selam canım. Muhabbetin bu kadar mıydı? Oo, Levis Başkan da buralarda. Ne haber bro? yirmi yıl aşkın süredir Pelikan kasabasının başkanıyım. Adam yani çok mütevazı bir adam mısın kardeşim? <laughs> Selam verdik. yirmi yıldır ben belediye başkanıyım falan diyor. Burada kim oturuyordu? Aa bak işte önceki bölümlerde bahsetmiştim ya, bir tane müze vardı. Burada eksik olan bir kitap var. Canım merhaba. Aa bak bu adamla tanışmamıştım ben. O eksik iki kişiden biri sensin. Yanına gidemiyorum ama. Şuradan konuşabiliyor muyuz? Merhaba Yıldız Yıldız Çiğ Arkeoloji Ofisi'ne hoş geldin. Hoş bulduk. Şey biraz utanç verici ama bir önceki müze müdürü bütün koleksiyon ile beraber kaçmış. Sergileyebileceğimiz hiçbir eser bırakmamış. Ama yakında buna bir çözüm bulacağım. Hey, eğer dışarıda bir yerlerde birkaç eser bulursan bana haber verir misin? Oyunda eser bulma da var demek ki. Bu kitap muhabbeti ne abi? Burada eksik olan bir şeyler var. Okey.
E, normalde eserlerin olması gereken yerler de burası sanırım. Güzel bir atmosferi var ha. Bayağı da geniş bir yer. Şuraya oturabiliyoruz mu? Oturuyoruz. Gidelim şimdi hadi. Hem kütüphane hem müze tarzı yapmışlar. Neyse, müzenin de bir çöpünü karıştıralım. Bir şey çıkmadı. Burası demircinin evi mi? O adamla da tanışmadım ha. Onunla da tanışabilirim. Bu görevi tamamlayacağız galiba ya. Lan biz müzeciyle tanıştık. O niye sayılmadı? O adamla tekrar konuşmam lazım sanırsam. Ona bir tekrar selam vereyim. O da sayılsın. Canım selamünaleyküm. Tekrar konuşalım. Aa, durmadan aynı şeylerden bahsediyorsun ama. Neden seni saymıyor oyun? Seni adamdan saymıyor bu oyun ha. Haberin olsun. Neyse. Biz nereye gidiyorduk? Joja Market'e gidiyorduk. Penny Hanım'a kola vermek için. Aramızdaki ilişki gel- gelişecek ve bize biraz para verecekmiş. Umarım ucuzdur. Selam canım. Joja kola alabilir miyim? Lan zaten görev görevi yaptığımızda yetmiş beş para ödül verecek. E, kola da yetmiş beş. Hiç karımız yok ki bu işten. Ha, şu adamla da konuşayım. Bak bu Joja Market'in müdürü arkadaşlar. Ya sende tam bir piç tipi var ha. İyiyim, teşekkür ederim. Morris. Eyvallah eyvallah eyvallah. Bu köyü size yedirtmeyiz ha, haberiniz olsun. Okumuyorum bile, dinlemiyorum bile seni. Üyelik ücreti. Ha dur, üye olursam arkadaşlar depo kurarlar halk evine. Hayır. Önceki bölümde anlatmıştı Lewis. Oyunuza gelmiyorum. Bir de beş bin para veririz üye olursan diyor. Rüşvet veriyor resmen ya. Yürü git. Penny sen miydin kız? Pem. Penny'yi bulup kolasını vermek lazım şimdi arkadaşlar. Lan Pem senin anan mıydı? Pem diyorum. Penny. Penny, Penny'nin evini hatırlamıyorum. Neyse buluruz bir yerden. Olmadı akşam olunca salona bakarız. Bir, bir şuranın çöpünü karıştırayım. Lan Penny sen misin? Gel gel gel. Heh. Gel kolanı vereyim. Gel lan. Heh. Güzel. Yok önemli değil canım ya. Sıkıntını çözecek küçük bir şey getirdin. E bir şey vereceksin diye anladım ben onu. Anca boş laf ya. Neyse görevi tamamladık arkadaşlar. Ödülü de aldık. Güzel. Şimdi ben biraz daha balık tutmak istiyordum. La kardeş sen niye burada ayakta bekliyorsun? Seçim zamanı kimse bana karşı aday olmuyor bile. Bunun işimi iyi yaptığım anlamına geldiğini düşünmeyi seviyorum. Ya da herkes senden korkuyor. Yoksa Lewis'in şeytanı bir yüzü mü var arkadaşlar bizim bilmediğimiz?
Neyse gidelim. Biz tarlayı sulamadık çünkü. Orayı bir sulayalım. Vakit kalırsa balık tutarız. Sonra akşam köyün barına gideriz. Orada takılırız. Şöyle sulayalım usta. Bunlara hasat ettiğimizde bize çok yüksek miktarlarda para verecek oyun. Havuçlar arkadaşlar oyunda en hızlı çıkan tohum olduğu için onları ekmeyi tercih ediyorum. Bazı farklı tohumlar var. Onlar daha fazla bekletiyor ama tabii doğal olarak daha şeyler. Sattığınız zaman daha fazla para kazandırıyorlar size. Ben onun yerine tohum ekmeyi tercih ediyorum. Daha kazançlı olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Bakayım. Aa, sulama kabında su kalmamış. Doldur usta. Devam. Akşama da saat dokuz gibi arkadaşlar canlı yayınımız var. Zannediyorum ki cuma, cumartesi günü müsaitsinizdir. Saat dokuzda. Önceden haber de verdim. O yayına hepinizi bekliyorum. Eğlenceli bir yayın olacağını düşünüyorum. Çünkü üzerinde bayağıdır plan yaptığım bir yayın olacak bu. Farklı şeylerden bahsedeceğiz. Korku hikayeleri, tarihi hikayelerden bahsedeceğiz. Bazı videolar da izleriz belki. Bu şu telif hakkı muhabbetini bir test etmek istiyorum. Acaba yayında telif hakkı, e, pardon, yayında YouTube videoları izlersek yüzde yüz telif geliyor mu? Yoksa e, kaz, kaza bela fark etmemeleri mümkün mü YouTube'un? Belki telif gelmez. Merak ediyorum. Çünkü takip ettiğim bazı YouTuber yayıncılar var. Onlar yayınlarında bayağı video izliyorlar. Ama telif yemiyorlar. Dur şu boş yerleri de sulayayım. Çirkin görünmesin. Gideyim uyuyayım. Bir deneyeceğim yani. Yayında video izleyeceğim. Bir su içeyim ben de. Aman boğazım kurumuş ya. Video kaç dakika oldu? Video yirmi dakika olmuş. Bugün de bitirelim. Öyle kapatırız. Aa bak iyice büyüdüler. Ne oluyor? Kaynaklarım bana eski halk evine girip sağa sola bakındığını söyledi. Neden bana uğramıyorsun? Yerim ormandaki gölün batı tarafında, taş kulede. Şu sıçan sorununla ilgili tırnak işareti de koymuş kral. İlgili bir şeyler biliyor olabilirim. Büyücü M. Rasmodius. Senin yerin neredeydi lan? Dur haritaya bakayım. Taş kule. Şurası mıydı? Büyücünün kulesi aynen. Büyücünün yanına mı gidiyoruz lan yoksa? Ya büyücü Allah'ını seversen ben buraya sakin bir hayat yaşamaya geldim. Köye geleli daha bir hafta olmuş, beni büyücü kulesine çağırıyor arkadaşlar ya. Ben köye sakin bir hayat yaşamak için geldim. Büyücüyle ne işim olacak benim? Allah'ını seversen. Gideceğiz ama mecbur. Şurayı sulayayım. Sulama kabını doldur abim. Öyle gideriz. Uğraştırıyorlar bizi ya. Biz bıyıklı bir adamız abi. Ah bıyığımız var ya.
Arkadaşlar <laughs> ben bıyığımı kesmezsem, bayağı uzatırsam benim de bıyığım böyle çıkıyor, biliyor musunuz? Pala bıyık gibi. Instagram'dan beni takip edenleriniz vardır. Orada bıyık bırakmış halimin fotoğrafı var. Onlar bana hak verecektir. Artı Instagram'dan beni takip etmek isterseniz kanalın hakkında kısmında en aşağıda Instagram profilinin, profilimin linki var. Oradan ulaşabilirsiniz ustalar. O su tekrar bitti. Bizim de maşallah ya. Bir tarlayı suluyoruz, enerjinin yarısı gidiyor ya. Ne kadar üşengeç bir tipmişiz. Ya suluyorsun yani. Ne kadar yorulmuş olabilirsin ki? Bizim acilen oyunda var mı bilmiyorum. Bu sulama muhabbetini otomatik halledebilecek makine falan almamız lazım veya yapmamız lazım. Tamam, şimdi büyücünün yanına gideceğiz. Büyücünün yanına gitmek için aşağı inmemiz lazım sanırsam. Şöyle ortalığı temizleye temizleye gideyim. Temizleye temizleye gidiyoruz. Şuradan geçeyim ben. Şunu da kır. Buradan aşağı iniyoruz. Burada bizim komşu çiftliğin sahibi var. Oradan daha da aşağı inmemiz lazım değil mi? Bakayım. Aynen, bu yolu takip edip böyle çıkacağız. Okey. Böyle mi gitmemiz lazım? Şöyle mi? Kafam karıştı. Heh, böyle gittiğimizde direkt kulenin oraya varıyoruz. Tamam. Harita göründüğü kadar fazla büyük değil arkadaşlar. Yani kaybolmaktan korkabilirsiniz oyunu ilk başlarsanız. Ha, merak etmeyin, hemen alışıyorsunuz. Bir şey diyeceğim. Biz buranın bu odunları dızlayabiliyor muyuz? Vallahi dızlayabiliyoruz ha. Odunumuz biterse tarlada buraya geliriz. O selamünaleyküm. Büyücünün kulesine selamünaleyküm diye giriyorum diye çarpılmam umarım. Ah, içeri gel. Mor saçlı mor bıyıklı bir adam. Ortam güzel ama ha. Ben Rasmodius, esrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. Fiziksellik ve eteriklik arasındaki köprüyüm. Eteriklik ne demek ya? Yedi elementin tamam da ne kadar... <laughs> O kendisi düşendi. Sen anladın işte. Yani bir övme de bir birader. Senin adın ise Muhammed. Gelişini çok önceden görmüştüm. Öyle mi? Gel, sana bir şey göstermek istiyorum. Göster. Bir anda soyunuyormuş değil mi? <laughs> Bak. Tamam, bakıyorum abi. Aa bak, gördüğümüz şeylerden biri. Yürüyebiliyoruz mu? Yok, yürüyemiyoruz. Ne yaptın? Bunlardan birini hapsetmeyi başardın mı? Nasıl yakaladı acaba? Daha önce de bundan bir tane görmüşsün değil mi? Evet.
Hatta rengi de aynıydı. Kendilerine Junimo diyorlar. Bunlar gizemli ruhlardır. Bir nedenden dolayı benimle konuşmuyorlar. Belki de konuşmayı beceremiyorlardır. Ama öyle yaptı gitti. Thanos tarzı. Neden halk evine gittiklerini bilmiyorum ama onlardan korkmana gerek yok. Ha, zararsızlar mı? Ya elma şeklindeki yaratıktan ne zarar gelecek ki? Hım. Bilinmeyen bir dilde yazılmış altın bir tomar mı buldun? Ha, bulduğumuz şeyi söyledik demek ki. Çok ilginç. Evet. Altın bir tomar buldum. İlginç bir yazı olan. Aa, ben giderdim direkt kuyumcuya satardım altından sağ. Burada kal, gidip kendim bakacağım. Hemen dönerim. Tamam, git bak. <laughs> Ne oldu abi? Nereye gitti lan öyle? Yürüye, yürüyemiyorum ki. Bak şaşırdı bizim karakterde. Adam büyücü. Notu buldum. Baktın mı canım? Dili belirsizdi. Yine de çözümledim. Adam bu işin hakkını veriyor. Şöyle çözümlemiş. Biz Junimo'lar size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Karşılığında vadenin hediyelerini istiyoruz. Orman ile birseniz o zaman bu parşömenin gerçek doğasını göreceksiniz. Orman ile birseniz o zaman parşömenin gerçek doğasını göreceksiniz. Peki bir şey diyeceğim. Vadinin hediyelerini istiyoruzdaki hediye ne? Köydeki bütün kadınları size mi armağan edeceğiz abi öyle? Hım, orman ile bir olmak. Ne demek istiyorlar? Ben de bir anlamadım kanka. Koklar, koklar. Kağıdım kokluyor. Zıpladı. Aha. Ne oluyor abi? Buraya gel. Fazla yaklaşmayalım ama ya. Kazana bakıyoruz. Kazanda ormandan topladığım malzemeler kaynıyor. Bebek eğreltisi, yosun, karamelli şapka mantar. Kokularını alıyor musun? Alıyorumdur illaki bunları saydığına göre. İşte iç bakalım. Ormanın özünün vücudunda nüfuz etmesine izin ver. Onu içersek zehirleniriz ama bence. Abi yeşil buhar çıkıyor. O enerji geldi onu içince. Ne oluyor? Vallahi zehirlendik. Ölüyor muyuz? Ne bu? Sarhoş mu olduk lan yoksa? Vallahi sarhoş olduk arkadaşlar. <laughs> Adam bize ne içirdi? <laughs> Güzel bir kafaymış ama. <laughs> Ha bu ne? Ne zaman geçecek bu? Geçti desem mi acaba? Hoşuma da gitmedi değil ha. Yavaş yavaş karardı. Güzelmiş. Güzel kafa. Ormanın büyücüsünün gücünü kazandın. Artık Junimo tomarlarının anlamlarını çözümleyebilirsin. Okey. Artık galiba o belirsiz yazıları okuyabileceğiz. Güzel abi. Sarhoş olduk. İnşallah sarhoşluğumuzdan faydalanıp bize tecavüz etmemiştir büyücü. Öyle zannediyorum.
Gidelim hemen. Gidelim çiftliğimize gidelim koşa koşa. Bir kendimizi kontrol edelim, tecavüze uğradık mı uğramadık mı diye. Koş koş. Abi öyle herkesin verdiği şeyi niye içiyorsun ya? Oyunda bize karar verme seçeneği sunmuyor ki. Adam verdi, zorla içtik yahu. Ama adam zaten gözümüzün önünde yok oluyor falan, büyücü. İç, içmiyorum desek zorla içirirdi. Hiç de bir şey yapamazdık. Neyse geldik huzurlu çiftliğimize be. Sonunda aksiyonlu bir gün oldu. Kaç dakika oldu? yirmi sekiz dakika olmuş. Artık bence kaydı bitirebiliriz. Git usta git, yorganın altına gir uyu sen. Uyuyalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Hala kanala abone olmayanlarınız var ve bayağı büyük bir çoğunluk. yüzde yetmiş beşiniz hala abone değilsiniz. Lütfen arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz diyelim.